Çek.
Lan güzel çek. Oğlum balcan dersem güzel çıkar.
Ha güzel.
Dur bir de ben de gireyim.
Birer tane de kahve çek. Dur. Amca kahveni al hele. Kahveni al. Allah'ını seveyim çek şöyle hoş.
Zülfü sen de gel. Tamam. Zülfü sen de gel.
Geç geç.
Dur babanın yanına geç.
Zülfü'nün sesi çıkmıyor.
Babanın yanına Allah'ını sevdi.
Evet. Baba video çekiyor. O konuşabilirsin, video çekiyor.
Ne video çekiyor?
Video çekiyor video.
Video çekiyor.
Evet.
Yıldıza bak, yıldıza. Baba.
Bugün, bugün
He.
Ramazan'ın yedisi.
Ramazan'ın yedisi Cuma günüdür. Erol Bey'in evindeyiz. Bizi davet etti. Ondan sonra yemek yedi.
Allah'ını seveyim.
Çay içtik, kahve içtik. Ondan sonra e, oturduk, konuştuk.
Meye yedi. Meye yedi.
Durumumuz hepimiz iyidir. Hepimiz sağlığımız, huzurumuz, mutluluklarımız Cenab-ı Allah'tan dilerim.
Amin.
Allah bizi eli ayağa düşürmesin.
Amin, amin.
Amin, amin.
Son nefesten, hulkumdan ruhumuzu alırken ahirete alırsa sağlıklı, sıhhatli, huzurlu, sıkıntı çekmeden ya Rabbi ya Resulullah.
Amin.
Amin, amin.
Yenge.
Ruhumuzu alırken bizi sıkıntıya sokma.
Amin, amin, amin.
Bize sağlık ver, huzur ver, varlık ver.
Amin. Şükrü de sabır ver.
Ya Rabbim ya Resulullah. Ancak sen bizi kurtarırsın. Ancak sen bize şefaat edersin. Ancak sen bize merhamet edersin.
Yenge de konuşsun.
Ancak sen bizi kurtarsın sıkıntıdan. Ya Rabbim bu üzerimizdeki sıkıntıyı, sancıyı sever, kaldır ya Rabbim ya Resulullah.
Amin, amin.
Sen yardım et. Ya Rabbim tövbe istiyoruz. Tövbe ya Rabbim, tövbe estağfurullah il azim. Tövbe ya Rabbim, tövbe estağfurullah il azim. Ya Rabbim ya Resulullah. Sen varsın.
Amin, amin.
Sen varsın. Senden başka kimsemiz yok.
Aynen.
Ancak sen bizi kurtarırsın. Ahiretten, hulkumdan bizi ruhumuzu alırken Sıkıntı çekmeden kurban olayım sana.
Amin. Amin.
Huzur ver,
Amin amin.
Amin.
mutluluk ver.
E,
Bütün vücudumuzu, canımıza, ruhumuza ve her şeyine sağlık, huzur, mutluluk, Erol'un, Şakire'nin, kızlarının, gelinin, bizim oğlan Mehmet'in, Zülfü'nün bunlara sağlık, sıhhat, huzur, mutluluk verdiğine hamdü senalar olsun,
Nama. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol. Zaten, zaten ben hoşum.
kesme, devam et.
şükürler olsun Allah'ım.
Yenge, yenge bunun üzerine sen de sen de devam et.
Allah'ım sen varsın.
Sen de bir şeyler söyle.
Baba zaten.
Allah'ım,
Konuş.
Ha?
Allah'ım Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa
Konuş konuş.
Bakır abi konuşayım.
sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Ağır ağır çekin.
Ve sellem'dir.
Evet.
Ağır ağır çek. Ağır ağır.
Onun komşusuna bize nasip-i mağfir buyur Allah'ım.
Hızlı çekme. Bak şöyle yap. Şöyle yap.
Amin amin amin.
Mesulü nefir bir Allah'ım.
Bak böyle. Bak böyle.
Tamam yavaş.
Sen çekme.
Bak böyle.
Çok şükür Allah'ın
Tamam. Devam.
Kalkın bakın.
keremine.
Yenge, yenge sen de üç beş kelime bir şey söyle.
Sen de kalk. Ben yaş.
Videoya çekiyoruz.
Babana söyle.
Hey,
Sesi güzel hadi.
Evet.
Fatiha.
Bir Yasin oku, bir Yasin oku.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sesi hoşuma gidiyor, sesi hoşuma.
Hala.
Fatiha okuyak.
Fa Fatih
Yenge.
Ha?
Fatih.
Fatiha okalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ne hoştu. Mola khodeye. He?
Bir Yasin oku.
Ne hoştu mola khode.
Yenge, yenge sen de üç beş kelime bir şey söyle.
Ben ne diyeceğim?
Ben videoya çekiyorum.
Ne diyeceğim ha?
Aa, karşıya bak, karşıya.
Ha.
Heh.
Buraya bak, benim sesime bak.
Heh.
Ha, bak.
Söyle
Beyne ve
Aa, şöyle bak.
ha söyle.
Heh.
Söyle.
Heh.
E, ne diyeceğim?
Konuş.
Adam, adam şaşıyor.
Ne de işte çocuklara kelam.
Selam gönder.
Vallahi.
İstediğini söyle.
Allah da bizi elaya düşürmesin de, sıkıntıda, streste koymasın de.
Amin abi, böyle düşünmesin. Bak, Bakır abi gel bize gelmiş, bugün misafirimiz oldu.
Amin.
Allah bize ayaklarına düşürmesin. Ben bu arada düştüm, çok şükür bir şey olmadım. Hazır canım, bin defa çok şükür. Bin defa şükür olsun. Allah bize el ayağını düşürmesin, ima, din imanda mahrum etmesin.
Amin.
Ne diyeceğim? Ben şaşırayım. <laughs>
He.
Tamam işte güzel.
Ben konuşayım, şaşırayım, şaşırayım.
He.
İyi gitti yere de yeter.
Neyse tamam, tamam. Aldım.
Yorma kendini.
Herkese selam söylüyorum. Bugün Ramazan ayı. Erol Gül'e misafir olduk. Allah en kötü günümüzü böyle neşeli kılsın.
Amin, amin, amin.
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 Herkese selam. Tüm arzu ve istekleriniz kabul olsun.
Hayırlı selamlar.
Amin, amin.
Hadi eyvallah.
Hayırlı Ramazanlar.